Kabuğunu yiyecektin madem, niye soydun Hurşit?
Senin için söyledim. Ben kabuklu severim.
Sağ ol.
Ulan Fahri. Aslında çok yıkıldım biliyor musun?
Mevzu ne?
Bizim oralardan hiç yamuk adam çıkmaz. Bu tufanın yatığını kaldıramayırım.
Sizin oralardan çıkmaz, bizim oralardan çıkmaz. Bu yamuk adamlar nereden çıksın Hurşit?
Nereden çıkarsa çıksın. Bizden olmayaydı iyiydi.
Elmaların hepsi aynı olmuyor Hurşit.
Komşununki bozuk çıkaydı. Niye bizimki bozuk çıktı?
Hurşit, belli ki bu dert seni sabaha kadar yatırmaz. Müsaaden varsa ben uyuyacağım.
İyi, sen uyu. Reis çaktırmaydı. O da bu işe çok bozuldu.
Adam ihanete uğradı. Tabii ki bozulacak. Bunun hemşericilikle ne alakası var?
Var var. Neyse, hadi sana iyi uykular.
Tövbe estağfurullah.
Milletin yanında soramadım Hızır'ım. Bu Cengiz'i düşüreceğim diyorsun.
Düşüreceğim.
Bu Cengiz'i devşirip hain yapanlar sana huzur verecek mi?
Hangisi bana huzur verdi Şahin'e? Hı?
Biri gidiyor, yerine daha kötüsü geliyor. O gidiyor, daha kötüsü geliyor. İyi bir insan gelene kadar bana da huzur yok, başkasına da.
Belli ki senin huzura dair bir umudun kalmamış ama ola ki böyle bir şey yaparsan bil ki tozu dumana katarlar. İz bırakmamak lazım demeye çalışıyorum.
Hı. Tozu dumana ben katacağım. Merak etme. Parmak izi bile bırakmayacağım.
Eyvallah zırım.